Nerede o eski Ramazanlar dediğinizi duyar gibiyiz. O eski Ramazanlara olan özleminizi bir nebze de olsa giderecek olan Ramazan Sokağı ile karşınızdayız. Ramazan ayını etkinliklerle, söyleşilerle, bol sohbetle, eğlenceyle geçirmek isterseniz sizleri de Ramazan Sokağı'na bekleriz.
Ha, uyanma vaktidir o, müminin ahdidir o, İslam'ın fethidir o, Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. İcabet edin davete, vesile olur rahmete. Erişirsin selamete, Ramazan geldi Ramazan. Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize. Bayram.